Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala Habibina Muhammed. Sallu ala şefiina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sohbetimize başlarken bizleri yoktan var eden, sonsuz nimetler bahşeden Rabbimize hesapsız hamdü senalar olsun. İki cihan serveri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ve cümle ehli imana, ümmeti Muhammed'e salat, selam, rahmet, bereket olsun. Evet sevgili kardeşlerim, Tasavvuf isimli Üstadın kitabından devam ediyoruz. Kalp tasfiyesindeki maddeleri işliyorduk. Her sohbetimizde o maddeleri tekrardan sıralıyoruz. Şimdi yine aynı şekilde sayalım. İyice ezberlemiş olalım inşallah Teala. Kalbin tasfiyesi için, yani kalbimizin temizlenip nurlanması için 10 tane madde var. Bunlardan birincisi helal gıda, ikincisi istiğfar ve dua, üçüncüsü Kur'an-ı Kerim okumak ve ahkamına tabi olmak, dördüncüsü ibadetlerde huşu ile eda etmek, beşincisi geceleri ihya etmek, altıncısı zikrullah ve murakabe, yedincisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e muhabbet ve salavat-ı şerifeye devam etmek, sekizincisi tefekkürü mevt, ölümü çok çok düşünmek, dokuzuncusu salih ve sadıklarla her zaman beraber olmak ve onuncusu da güzel ahlak sahibi olmak. Geçenki sohbetimizde ibadetlerde huşu konusunu başlamıştık. Önce namazda huşu nasıl olacak? Onunla ilgili okuduk. Hemen bir iki paragrafta namazda huşuyu okuduktan sonra oruç, zekat ve diğer ibadetlerde huşu nasılmış onu da işlemeye, anlatmaya devam edelim inşallah Teala. Cenab-ı Hak hakiki ve ideal manada bir namazı ayet-i kerimede şöyle ifade buyuruyor. Mü'minun suresi. Gerçekten müminler kurtuluşa ermiştir. Onlar ki namazlarında huşu sahibidirler. Huşu yani kalben Rabbül Aleminden hem korkmak hem de sevgisiyle dolu olmak. Sahabeden Abdullah bin Şıhhir radıyallahu anh Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin namazdaki halini şöyle tasvir eder.
<coughs> Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi namaz kılarken gördüm. Ağlamaktan dolayı göğsünden tencere kaynamasına benzeyen bir ses duyuluyordu. Yani namaz kılarken gözyaşlarını tutamazdı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Acaba biz hayatımızda sadece ve sadece Rabbimizi sevdiğimiz için namazda kaç defa ağlayabildik? Kendimizi bu konuda hesaba çekip halimiz düzeltmemiz gerekiyor sevgili kardeşlerim. Hazreti Ali radıyallahu anh namaza durduğunda benzi sararır, kendi vücudu dahil her şeyden sıyrılırdı. Hatta namaz vakti geldiğinde beti benzi sararırdı. Ne oluyor ya Emir el Müminin dediklerinde şimdi kimin huzuruna çıkacağız derdi. Rabbül Alemin'in huzuruna çıkacağız. Ondan dolayı betim benzim sararıyor, endişe duyuyorum. Acaba gerçek manada bir ibadet yapabilecek miyim, namaz kılabilecek miyim diye. Bir muharebe esnasında mübarek ayağına batan okun çıkarılması için namaza durmuştu da o oku çıkarttılar ve ok çıktıktan sonra da çıkarttınız mı diye kendisi soruyor. Yani hiç haber olmamış. Nasıl bir namaz kılış bu? Allah dostlarından bir tanesi evde namaz kılarken hemen yan tarafta bir gürültü kopuyor, dam uçuyor. Eskiden direkt toprak damlar olurdu biliyorsunuz. Tabii dışarıdakiler eyvah babamız içerideydi, İnşallah ona bir şey olmamıştır diye koşuşuyorlar. Baksalar ki babaları namaz kılıyor, hemen yan taraf uçmuş. Hiç namazı da bozmamış. Orada herhangi bir endişesi de yok. Ta ki selam verdikten sonra evin uçtuğundan haber oluyor. Yani nasıl bir Allah'a kulluk, nasıl bir odaklanma sevgili kardeşlerim. Biz bir sinek vızıldasa hemen her tarafımız oynar değil mi? Yani o şekilde. Zira bu takdirde okun çıkarılışında ızdırabı hissetmeyeceğini biliyordu. Lakin bu ölçüde dünya ile alakayı keserek namaz kılabilmek kaç kula müyesserdir.
Namazı bu vasıf ve mükemmellikle kılamayanlar ise yese kapılıp onu terk etmeye kalkışmamalıdır. Zira en azından farz olan borcu ödemeye yarayan, o şekilde namazlara devam ettiren her musalli bir gün bu istikamette az veya çok bir kemale ulaşır İnşallah Teala. Her gün belli vakitlerde eda edilen 5 vakit namaz insanın zamanını bir programa tabi kılarak ona intizamlı bir yaşama disiplini kazandırır ve mesuliyet duygusunu kuvvetlendirir. Evet, 5 vakit namaz kılan insanın hayatı planlıdır. Sabah kalkacağı vakit bellidir, öğlen nedir, ikindi nediği, akşam, yatsı, hep bunlar bir program üzerindedir. Ama namaz kılmayan adamın hayatı disiplin yok. Ne zaman kalkacağı belli olmaz, ne zaman yatacağı belli olmaz. Sadece dünyalık iş için programlanmıştır. İşte çok zavallı bir durumu vardır aslında. Bunun yanında namaz, sevgili kardeşlerim, hayatı ahenk ve insicam üzere olmayan bir insanın iç aleminde denge, huzur ve sükun üzere bulunmasını sağlar. Bunun yanında namaz manen de imana sağlam bir muhafaza, tefekküre derinlik, korku anlarına teselli ve neşe zamanlarına ulvi bir lezzet teşkil eder. Yine namaz ruhaniyete destek, kalbe neşe ve safiyet veren, ilahi ünsiyeti artıran feyiz ve bereketlerle dolu bir ibadettir. Namaz diyor Efendimiz, müminin miracıdır. Es-salatu miracül mümin. Yani bir kimse gerçek manada namaz kılarsa ruhu ta arş-ı alaya yükselir. Hayat mücadelesinde zaruri olan sabır, irade, nefsani arzulara mukavemet gibi hallerin takviyesiyle alakalı mükemmelleştiren diğer bir ibadette oruçtur. Oruç, asli gayesi itibariyle daimi bir ibadet şuuru içinde nefis engeline karşı mücadele etmek ve onu kontrol altında tutarak tesirini asgariye indirebilmektir. Yine oruç insanı sabrı sebat, Kanaat, hale rıza ve meşakkatlere karşı metanet gibi ahlaki faziletlere erdirmekle beraber mahrumiyet ve açlıkla nimetlerin kadrini hatırlatır. Zengin fakir herkese açlığı tattırmak suretiyle onları bu noktada eşitler. Bu vesileyle varlıklı insanlara yoksul, aç ve sefil insanların halini hatırlatıp yardım ve merhamet hislerini geliştirir. Neticede de insanların birbirlerine karşı şükran duygularını da takviye eder. Ramazan-ı Şerif'te insanlar neden daha çok hayır hasenata yöneliyor? Çünkü aç kaldığından demek ki açlık bu kadar zormuş diyerek fakiri fukarayı düşünecek duruma getiriyor. Oruç, insandaki takva hislerini canlandırarak kalbi safiyeti artırır. Ayet-i kerimede ey iman edenler! Oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Umulur ki bu sayede takvaya erersiniz. Bakara 183 buyurulmuştur. İrade terbiyesi için oruçtan daha tesirli olabilecek bir başka usul mevcut değildir. İrade ise insandaki tabii ve nefsani temayüllerin aşırılık ve azgınlıklarına karşı koyabilmenin temel vasıtalarından biridir. Hz. Mevlana Kuddise Sırruh ebedi alemin nimetlerine nail olmak için bu dünyada az yemek gerektiği hususunda şöyle buyurur. İnsanın asıl gıdası ilahi aşk ve hikmettir. Tekrar ediyorum. İnsanın asıl gıdası ilahi aşk ve hikmettir. Bu sebeple ona haddinden ziyade ten gıdası, yani beden, vücut gıdası vermek doğru değildir. İnsan asıl ruhani gıdasını unutup ten gıdasının endişesine düştüğü için huzursuzdur. Çünkü doymak bilmez, ihtirasından yüzü sararmış, ayakları titremekte, kalbi telaşla çarpmaktadır. Halbuki nerede yeryüzü gıdası, nerede sonsuzluğun gıdası? Allah şehitler için onlar Rableri katında rızıklanmaktadırlar diye buyurdu. O manevi gıda için ne ağız gerekir ne de beden vardır.
Orucun hakikatine ulaşmak ve ruhaniyetinden istifade edebilmek için onu zedeleyebilecek ihmallerden şiddetle kaçınmak icap eder. Hadis-i şerifte oruç sadece yemek, içmek vesaireden kesilmek değildir. Kamil ve sevaplı oruç ancak faydasız söz ve işlerden, kötü söylemekten, dedikodudan vazgeçmektir. Şayet biri sana söver yahut sana karşı cahilce herhangi bir harekette bulunursa ona şüphesiz ki ben oruçluyum de buyurmaktadır iki cihan serveri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yine Mevlana Celaleddin Rumi buyurur ki, benim namazım diyor selam vermekle bitmez, zira ben hep Rabbimin huzurunda itaat halindeyim. Yine benim orucum diyor akşam iftar etmekle bitmez, zira ben hayatım boyunca hep Rabbimizin yasaklarına, haramlarına oruçluyum diyor. Nefsani arzuları dizginleyerek iradeyi terbiye eden oruç ibadetinin yanı sıra varlıklı insanların servete ram olma neticesinde meydana gelebilecek muhtemel azgınlıklarına set çekmek, muhtaçlarda da zenginlere karşı kin ve haset gibi menfi temayüllerin filizlenmesini engellemek, içtimai hayatı korumak ve fertleri birbirine muhabbetle bağlamak için zekat farz kılınmıştır. İslam içtimai nizamında fakir ve zengin arasındaki muhabbeti temin için, haset ve husumeti bertaraf etmek için zekat ve infak ibadeti son derece mühimdir. Biliyorsunuz farz olan ibadetler açıktan yapılır. Mesela 5 vakit namaz kılıyorsun, camiye açıktan gitmek fazilet. Ramazan orucu tutuyorsun, açıktan herkes oruç tutuyor, fazilet. Zekat veriyorsun, ben zekatımı veriyorum diye bunu bildirmek, vakıfa, derneğe vesaire insanların arasında bilmelerinde bir beis yok, örneklik teşkil eder.
Hem de fakirlerin hasedini, fesadını önlemiş olursun. Adam zengin ama zekatını da veriyor der. Ama verdiğin bilinmezse bu sefer ya adam çok zengin ama zekat vermiyor der. Kendi kendine kuruntular yapabilir. Yine hacca gitmek de nedir sevgili kardeşlerim? Açıktan ben hacca gidiyorum demek hiçbir beis yok, örneklik teşkil eder. Gitmeyenlere de ilan edilmiş olur. Ama bunun yanında nafile yapılan ibadetlerin de gizlisi eftaldir. Açığından kaçmak lazım. Hani nafile namaz mı kılıyorsun? Mümkün mertebe gösterme. Nafile oruç mu tutuyorsun? Mümkün mertebe belli etme. İşte hayır hasanat, nafile sadaka mı veriyorsun? Mümkün mertebe gizli ver. Umreye mi gidiyorsun ya da nafile hacca mı gidiyorsun? Mümkün mertebe insanlar bilmez gibi. Evet.